Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok özel birinden, cesaret ve strateji timsali Emire Ayşe annemizden bahsetmek istiyorum. 1920'lerin başlarında Anadolu işgal altındayken Emire Ayşe inanılmaz bir cesaretle ortaya çıktı. İşgalcilere karşı koymak için bir araya gelen köylülerden oluşan çetelerle birlikte düşmana karşı savaştı. Ayşe sıradan bir savaşçı değildi. O, umudun ve kararlılığın simgesiydi. Keskin zekası ve stratejik becerisiyle köyleri korumak için operasyonlar yönetti ve düşman kuvvetlerini alt etmeyi başardı. Akıllıca planlar yapma ve güçlü bir şekilde liderlik etme yeteneği onu vazgeçilmez kıldı. Ayşe'nin cesareti geleneksel kadın erkek rollerini yıktı. Kadınların da özgürlük mücadelesinde erkeklerle omuz omuza savaşabileceğini kanıtladı. Eylemleri sayısız insana ilham verdi ve onu direnişin ve güçlenmenin sembolü haline getirdi. Bugün Emire Ayşe'nin mirası yaşamaya devam ediyor. Bize tutku ve zeka ile herkesin tarihin akışını değiştirebileceğini hatırlatıyor. Bir dahaki sefere kahramanları düşündüğünüzde özgürlük için savaşan ve tarihte iz bırakan kadın Emire Ayşe'yi hatırlayın.